Zor. O yüzden inceleyip sık dokusunlar. Bunlar küçük ama önemli detaylar. Hani anlattığımız şeyler.
Normalden şey diyorlar böyle işte yalıtıma dikkat edin, işte elektriğe dikkat edin falan. Bu kadar dikkat edin ne olacak iş değil. Çünkü herkes sahtekar olmuş. Yani adam seni problem olduğunda asla evet abi doğru söylüyorsun demek yerine hayır abi o şu yüzden böyle diye kalıbına uyduruyorlar sizi geçiştirmek için.
Tabii tabii kalıbını uyduruyor.
Bütün ustalar böyle gezdiğinizde asla ben bir ustayı da görmedim.
Geçiştirmek için.
Gelsin desin ki abi haklısın gel şunu yapalım diye.
Evet.
Var, haksızlık da etmeyelim tabii. Var iyi ustalar ama çok nadirler yani.
Yok yok. Ben yaşadım tabii o nadir nadir ya çok ya profesyonellerle çalışacaksınız.
Onları bulmak zor.
Hani o da işte dedim ya işte bütçeye denk geliyor. İşte her bütçeye de uygun karavancılardan da karavan yaptırıp aldığında da bu sıkıntılarla uğraşıyorsun.
Ya abi onu da gördük. Mesela bir arkadaşım çok iyi bir markadan almış adam. Ya gittiği gibi suları depoları dondu mesela.
Ha.
Isıtıcısı bozuldu. Sebebi ne? Pis gaz aldığı için.
Hı hı.
Adamı arıyor, soruyor. Ya abi bak böyle belirtileri bunlar. Şöyle bir sıkıntım var. Arızaya düşüyor. Arıza kodu bu. Ya niye olabilir ki falan filan düşünüyor. Bilmiyor. Usta da bilmiyor ne olduğunu. Herkes ustaymış gibi görünüyor ama mantığınıza oturan şeyleri yapın.
Ha.
Bir de ben her zaman derim, biz mesela karavanı yaptırdık. Elimizde bir sözleşme var. Neler takılacak, hangi cihazlar kullanılacak.
Hı
Bilmiyorum. Adam oraya DC-DC yazmış, MPPT yazmış, 60'lık yazmış, 180'lik yazmış. Ya 180'lik nedir, 60'lık nedir, DC-DC nedir? Ben bunların hiçbirini bilmiyorum ve iyi bir firma dedim. Bahçesinde 100 tane karavan var. Dedim ki ben buna güvenirim. Neyse hatta gittik bir tane influencer da orada yaptırmış. Ona sorduk iyi midir diye. Cevap vermedi bize.
hı.
Dedik ki neyse bu kendisi buradan yaptırmış hadi gidelim dedik falan. Gittik yaptık. Abi karavanı yaşadık. 3 yıl geçti. Sattık. Evde eşyaları toplarken sözleşmeyi buldum.
Ne?
Artık biliyorum ya neyin ne olduğunu. Bir bakayım neler almışız. DC-DC diyor. Bizde DC-DC yoktu. Ben kendim ayrıca satın aldım. İşte yaşam aküleri diyor şu kadar adet. Bizde şu kadar adet vardı. Panel diyor şöyle. Bizde şu kadarlık panel vardı. Yani baktığınız zaman adamlar her yerden kısmışlar. Bilmeyen adama anlıyorlar zaten. O şekilde kısıyorlar. Diyor ya bu anlamaz zaten. Şuradan kısalım, buradan verelim vesaire. Ya sakın her şeyi dikkat edin ve aracınızın mümkünse her gün başında durun. Her gün iş çıkışı gidin.
Kesin tabii kontrol etmek değil mi?
Her hafta bakın gelişme var mı?
İddialı söylüyorum. Asla bak yabana atmayın bu sözü. Yaptırırken bir ay sonra söz verdikleri noktada değillerse zararın neresinden dönerseniz kârdır, karavanınızı alın.
Ha.
Alın, kesinlikle devam etmeyin. Yoksa o bir ay bir yıl olur. Yani bir ay feda edin, 11 ay zarar görmemek için.
Evet, biz de yaptırdığımız firmada işte o sözleşmede yazan noktalarda heki de yazıyordu. Karavanı aldık ettik. Neyse biz değiştirdiler zannediyoruz. Bu arada karavan hekisi değil. Normal araç hekisi ama onu karavana döndürecekler. Ondan sonra geldiler, biz girdik, karavanı tanıttılar ettiler falan. Ha, hoşumuza gitti. Tabii bak bu dediğin doğru. Ne MPPT'den anlıyoruz, ne amperinden anlıyoruz, inverter ne ondan anlamıyoruz. Akülerde, güneş panelleri bunlar sonra sonradan bizim tabii deneyimleyip tecrübe ettiğimiz şeyler. Ondan sonra işte heki yazmış mesela oraya değişecek, karavan hekisi takacak diye. Değiştirmemiş, tamam mı? Ondan sonra biz karavanı gittik aldık. Sonra işte kamp yapmak için Fethiye'ye gittik. Fethiye'de yağmur bir başladı. Ana heki bir akıtmaya başlıyor üstten. Ama araç hekisi gene bak altını çiziyorum. Değiştirmemişler. Ondan sonra ben gecenin 11'inde aradım. Tabii ama oradaki çaresizliğimi anlatamam size. Altına kovalar koyuyoruz. Tencereler koyuyoruz. O kadar yağmur yağdığı için artık benzinliğe gitmek zorunda kaldık. Geceyi benzinlikte geçirmek zorunda kaldık. Ondan sonra aradım, kavga ettim, şunu yaptım, bunu yaptım. Yok sözleşmede yok heki, sözleşmede yok heki. İnat ediyor, yok heki diye. Ondan sonra sözleşmeyi bulduk. Resmini çekip gönderdikten sonra bir daha ses kesildi. Ondan sonra bana karavan hekisi değil, yeni bir araç hekisi gönderiyor. Yani bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Kalem kalem hepsini incelemeniz lazım. Bakmanız lazım.
Mesela benim kapımı bana sattı adam. Böyle bir şey yaşadık. Dedi ki öncelikle bu havalı kapılar hırsız giriyor. Kendini salıyor hava boşalınca dedi. Hırsız giriyor, bunu çat çat kapıya çevirelim dedi. Tamam dedik. Ben sana sanayiden bir kapı, çıkma kapı bulacağım dedi. Tamam dedim. 2 gün sonra aradı. Abi bir tane buldum, 9500 lira dedi. Tamam abi, yapacak bir şey yok, takalım dedim. Ondan sonra aradan zaman geçti. Kapımız oldu. Çıktık yola. Güneş açısından bir baktım. Benim kapımda camında hayallere yolculuk yazıyordu. Baktım yazıyı silmiş. Oradaki hayallere yolculuk duruyor.
Hmm.
Benim kapımı yaprak menteşe koyup bana 9500 liraya geri satmış.
Duruyor.
Mesela. Yok ben anlaştım. Karoser içinde, boyası içinde hepsine fiyat fiyat kalem girdik. Karoser dediğin şey kapı da giriyor onun içine.
Tabii.
Bana ayrıca bir de kendi kapımı satmak için fiyat vermiş. Bayağı bir dolandırıldık yani. O yüzden asla ve asla uzman, bunlar işin ehli diye güvenmeyin. Suyla ilgili sıkıntılar, en önemli sıkıntılar konfor için daha doğrusu. Bu ana kadar bahsettiğimiz şeyler hırsızlık, gaz, elektrik, bunlar hep tehlike içinde. Ve işte cebimizin güvenliği, canımızın güvenliği, bunlardan bahsettik. Şimdi de karavanın konfor kısmı.
Şimdi herkes şey yapar. Günübirlik karavan kullanırlar.
Hı hı.
Tatillerde, hafta sonları. Bu şekilde olunca adam sadece hafta sonu çıkıyor. Sadece tatilde çıkıyor. Haliyle eşi çocukları oynarken o karavanla ilgileniyor. Sürekli bir yerler patlıyor, bir yerler arızalı, su boşaltılacak, su doldurulacak. Bir kişi kendini feda ediyor. Karavan onun için uğraşmayı seviyordur, ayrı bir şey ama bir yerde konforunuz da önemli tabii. Mesela bizim karavanın boşaltımı için adamlar bir sistem kurmuşlar. Pis su deposunun direkt alttan bir boru çıkıyor. Diyor ki abi diyor bununla gidiyorsun, yanaşıyorsun, içeride düğme koymuş. Düğmeye basıyorsun, hiç pislik görmeden boşaltıyorsun. Abi mükemmel. Dedim ya çok güzel düşünmüşsünüz, helal olsun.
Ya.
Ama gel gelelim Türkiye'de öyle yanaşıp da pislik boşaltabileceğiniz bir düzenek yok.
Evet.
Bu Türkiye'ye uygun bir yöntem değil. Mantıklı mı? Mantıklı ama boşaltabileceğim bir yer yoksa mantıksız. Ha işte bu noktada bazı karavancılar var. Çimen demiyor, tarla demiyor. Nereyi bulursa basıyor düğmeye, boşaltıyor.
Evet.
Onlardan olmamak lazım. Çünkü sonuçta sen oradan ayrıldıktan sonra oraya birisi pikniğe gelecek. Sen oradan ayrıldıktan sonra biz köpeğimizi gezdiriyoruz. Eve soktuğumuz köpek senin pisliğin üstünden gezecek.
Tabii ki.
Bir de böyle oldunuz diye karavancıların adı kötüleniyor. Herkesi kovuyorlar her yerden. İşte pis, karavancılar pis diye. Bunlardan olmamak için düzeneklerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela biz ne yaptık bu noktada? Maceratör aldık bir tane, deponun yanına koyduk. Deponun çıkışını verdik. Maceratör parçalayıcıdır. Pisliği parçalar, kağıt falan demeden hani tabii ıslak mendil falan atamazsınız karavanda.
Tabii. Evet.
Orası ayrı bir şey. Her şeyi parçalar. Ne kadar temiz kullanırsanız da o kadar ömrü olur. Hani pis kullanırsanız, içerisi yabancı madde atarsanız tuvalete, maceratörler bozulur. Dolayısıyla biz bu maceratörü dışa taktık. Önüne de 1,5 metrelik bir gırtlak hortumu, çelik telli gırtlak hortumu yerleştirdik. Ve bu şekilde onun ucunu da normal bahçe sulama hortumuna düşüren bir malzeme yaptık. Gidiyorum, rögar kapağına yanaşıyorum. Delikten içeri sokuyorum. Küçük delikler var ya parmağımızı sokup kaldırmak için. Oradan hortumu sokuyorum içeri. Düğmeye basıyorum. Ne kapak açma var, ne pislik görme var, ne koku var. Koku içinde zaten malzemeler kullanıyorsunuz.
Evet.
Kimyasal. Bu şekilde direkt lağıma boşaltıyorsunuz. Ha gündüz yaptığınızda bunu çevreden bilmeyenler gidip zabıtaya şikayet ediyor. Bunlar pisliğini döküyor diye. Bunlarla baş etmek için gece yapmanız gerekiyor. Çünkü adam bilmiyor ki senin pisliğin de oraya gidiyor. Sen de oraya direkt döküyorsun evdeki Kanalizasyona gelen boruları kullanmamış oluyorsun. Direkt kanalizasyona döküyorsun. Olması gereken budur ama insanlara anlatamazsınız. Bilmezler.
Ya bir de istasyonlar olması lazım. Şimdi çok fazla karavan var ama çözüm üreten yok. Belediyeler ya da gittiğimiz küçük yerlerdeki, örnek vereyim işte tatil beldelerindeki yerler. Daha çok böyle işte biz karavan parkı yaptık da oraya gidiyor. Hadi gidiyorsun abi, dolu, ne yapacaksın?
Evet.
Dolu ya da dolu olmasa bile çok fazla fahiş fiyat istiyorlar.
Mesela kişi başı istiyorlar.
Kimisi kişi başı istiyor, kimisi arabaya para istiyor, arabanın boyutuna göre bilmem ne yapıyor. Yani o kadar ayak altına düşmüş durumda ki artık o anda kamptaki insanın inisiyatifine kalmış yani.
Evet.
Ucu açık yani. Geceliğine 5000 lira da istersin. Ne bileyim 3000 lira da istersin. Bilmem ne de istersin. Hani burada şunu demeye çalışıyorum. Yani istasyonlar olmalı. Bizler gidip para karşılığında jeton ya da işte kare kodlu bir kağıt almalıyız. Bunun karşılığında da gidip istediğimiz rahatlıkta boşaltabilmeliyiz. Yani çözüm üretmeliyiz. İnsanları olduğu yerden kovarak, itelerek, kakalarak olmaz. Bak biz Ege'de oturuyoruz. Ege'den kalktık Karadeniz'e geldik. Filyos'tan kovulduk mesela. Yani kovulduk demeyeyim de hani geldik mesela işte adam gidin diyor. Karavan yasak diyor. Daha önceki diyor işte karavancılar şöyle yaptı da böyle yaptı. Tamam abi de işte biz Filyos hayatında ilk defa geldim ve kalmak istiyorum. Belediye evet hani bir karavanlara park yeri ayırmış ama hani böyle normal arabanı park eder gibi park edeceğin şekilde düzenek yapmışlar. Hani herkes de biz de mesela aracımdan dolayı ya kapısını açıp iniyorlar ya sürgü kapıyı açıp iniyorlar. İner inmez de adamın karavanına yani şu kadar mesafe kalıyor.
Evet.
Nasıl olacak? Herhangi bir yeşil alan yok, tente açabileceğim bir şey yok, şu yok, bu yok. Gecelik 500 lira.
Daha kötüsü Akbük'te yaşadık bunu. Zabıta kovdu. Nereye gideceksiniz? Karavan Park'a gideceksiniz. Karavan Park bir tane var. Girdik içeri. Temizliğimizi, şuyumuzu yaptık. Çamaşırlarımızı yıkadık kendi makinemizde. Her şeyimizi temizledik ettik. Derken bir gece konakladık. Ertesi gün kalktık. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Dişimizi fırçalarken bir baktık su tuzlu. Tuzlu su biliyorsunuz her şeyi bitirir. Makinenizi öldürür. Musluklarınızı tıkar. Her şeyi zaten o günden sonra benim her şey akmaya başladı. Her şeyi baştan bütün hidrofora kadar değiştirdim. Her şeyi tamir etmek zorunda kaldım. Buna da dikkat etmeliyiz. Yani gittiğimiz yerde hem fahiş fiyatlar alıyorlar hem de doğru düzgün hizmet suyuna kadar hayır, lanet olsun diyorsunuz yani suyun için.
Ya evet öyle işte gördüğün yerlerde abi sen buna mı bu kadar para istiyorsun diyorsun bazen. Bu kardeşimken diyor şu fiyatı da bu diyor. İster kal ister git diyor işte yani bir çözüm olmalı.
Evet. Şurası deniz. Denizin 100 metre gerisinde bir sürü villa, ev, Dükkan, işletme var değil mi? Yasal haklarını kullanarak senin orada ailenle vakit geçirebileceğin noktalara ev yapmışlar, villa yapmışlar. Aynı yasal hakları kullanarak da ben de karavan yaptırdım. Trafik kanunlarını işgal etmiyorum. Aracımı gidip oraya park ediyorum. Her arabanın durduğu gibi durup kenara, otoparka, işte araçların gidebildiği her yere durduruyorum. Yasal hakkım bu benim.
Tabii.
O villa yasal hakkıyla orada duruyor. Ben de yasal hakkımla o asfaltı kullanarak oraya geldim. Ne yapıyorlar? Bizim manzaramızı bozuyorsunuz. Yandaki villa senin manzaranı bozmuyor mu? Bozuyor. Yasal hakkı. Benim de bu yasal hakkım. Ha bana diyebilirsin. Arkadaş senin aracın biraz büyük. Ya rica etsem biraz geriye durabilir misin? Bak bir sürü insanın manzarasını tek seferde kapatıyorsun. Bunu diyebilirsin. Ama gelip de beni ceza kesip kaldıramazsın park ettiğim yerde. Bana ruhsatı veriyorsan yer vereceksin.
Tabii ceza. Evet. Doğru. <clears throat> Motokaravan ruhsatı veriyorsan bu araçtan işte muayenesini ödüyoruz, sigortasını ödüyoruz, bakımlarını yaptırıyoruz. Ama burada duramazsın. Durmak ya da duraklamak diye bir şey de var. Duraklayamazsın da. Ya niye? Neden?
Evet. İnsanlar şikayetçi oluyor diyor.
Yani örnek veriyorum, böyle bir yere gelip buranın keyfini örnek veriyorum. Birkaç saat ben burada dinleneceksem ya da keyfini süreceksem orada da arabam durabilmeli her araba gibi. Her park etmiş araba gibi.
Evet.
Ama sen karavansın, sen duramazsın'a getiriyorlar.
Evet.
Dolayısıyla böyle nasıl çözülür bilmiyorum.
Abi karavanda mobilya olayına ne yapmamız lazım? Var mı mobilya ile ilgili önerilerin?
Benim mobilya ile ilgili önerilerim tabii malzeme çok önemli. Marin malzeme olmalı, hafif olmalı, ağırlık yapmamalı aracı ekstradan. Sağlam, dayanıklı. Bir de köşelerin <laughs> lütfen esnek ve düzgün kesilmeli. Yani öyle gidip köşeden bu kadar açıklık bırakılmamalı gibi.
Evet.
Hani benim yapabileceğim bu teknik çok fazla bir şey bilmiyorum mobilya konusunda ama.
Abi teknik tarafından ziyade şey önemli. Mesela ben bunu çok yaşadım bizim karavanda. Adamlar bazı şeyleri unutmuşlar. Mesela sürgülü kapak istedim yatak odasına kapı. Bunu unutmuşlar.
He, evet.
Sonradan eklemek için de bir yerlerde küçük 1 santim 2 santim boşluklar bırakmışlar. Boşluk deyip geçmeyin. Siz karavansınız, dağda bayırdasınız. Böcek, örümcek, her türlü hayvan oralara giriyor.
He.
Her türlü pislik oralara dolduruyor ve temizleyemiyorsunuz. O aralar çok ince, dar. Oralara girip bir şey yapamıyorsunuz. Dolayısıyla mobilyalar sıfıra sıfır, hiçbir boşluk olmadan yapılmalı ki sorun yaşamayın temizlikte.
Evet tabii kesinlikle.
Hani bazı karavanlarda görüyoruz, övünerek anlatıyorlar işte ya ben bütün karavanı cevizden yaptım, işte masif kullandım, çok kaliteli. Abi tamam, çok güzel, mükemmel, görüntü de çok güzel. Oturduğunda bir güven hissi de veriyor ama Hem ekstra yakıt yakıyorsun. Yolcu kapasiten artmış gibi düşün. Onlar bir kavağın ağırlığı var. Bir de çamın ağırlığı var. Masifin ağırlığı var. Kontranın ağırlığı var.
Evet.
Hepsi çok çok zıt şey. Küçük şeyler değil. Hani bir yolcu bile aracın yükünü arttırır. Mesela sen bir motor koydun arkaya, performansın düştü.
Evet. Tabii kesinlikle evet.
Oysa 150 kiloluk motor baktığında performansını düşürdü.
Evet.
Yakıt sarfiyatını arttırır.
Evet.
O yüzden kullanacağınız malzemeyi ne kadar hafif yapabiliyorsanız o kadar hafif tercih etmelisiniz.
Bazen şey diyor etrafımızda tanıyanlar edenler, bir çekme karavan var, bunu almayı düşünüyorum. Resimlerini atıyor. Bunu alayım mı? Nereden bileyim <laughs> yani? Al demem.
Fotoğraftan hiçbir şey anlaşılmaz.
Al da diyemem, alma da diyemem. Yani ben nereden bileyim? Ama şunu söylüyorum mesela, hani ya abi git bak. Mesela işte örnek veriyorum, yukarıdaki güneş panelinden başla içindeki kablolarına kadar. Ondan sonra işte akülerin durumundan MPPT'nin markasıdır, inverter'ın bilmem neydir. Yani git bunlara bak, zemine bak, yalıtıma bak. Ama resimden bunu alayım mı, bu iyi mi? İşte şu arabayı alsam adam şu kadar fiyat yazmış piyasanın altında. Bu da karavan, işte sizinki de karavan, öbürü de karavan. İşte orada devreye şey giriyor, güven.
Evet.
Ama bu yaşadıklarımız da güvenden kaynaklı olmadı mı mesela? İşte firmaya güvendik.
Evet.
Tamam abi dedik, siz iyisini bilirsiniz, yapın dedik. Sonuç bu. Yollarda rezillik.
Şey düşün, hani mahkemede kimler var? Hep birbirine en güvenen insan. Karı koca var mahkemede.
Evet, değil mi?
Karı koca.
<laughs>
Yani baba evlat var mahkemede.
Güvenden kaynaklı.
Bu adamlar birbirine güvenmiyor mu? Güveniyor. Dolayısıyla size birisi bana güvenmiyor musun dediğinde bu örneği ver. Mahkemede kimler var? Hiç tanımadığım adama mı ben dava açıyorum? Hayır, güvendiğim adama dava açıyorum. Çünkü davalar bu yüzdendir. Güvenen kişilerden birisi yamuk yaptığı için dava açılır.
Suistimal etmiştir, evet.
Abi son olarak şeye değinmek istiyorum. Tam zamanlı yaşamıyorsanız, sadece tatil ve hafta sonları çıkmalık bir karavan düşünüyorsanız, önemli şeylerden biri de konfor için abi portatif su depoları.
Hı hı.
Taşınabilir pis su, taşınabilir gri su, taşınabilir içme suyu, temiz su.
Evet.
Abi bunlar, ben şimdi mesela yeni karavan düşünüyorum. Kendi yapmak istediğim şu 30 litrelik çift delikli su bidonları var.
Hı hı.
Onlara özel böyle tıpkı yazıcıya kartuş koyar gibi böyle 4 tane yan yana koyacağım.
Evet.
Gri suyumu koydum, siyah suyumu koydum, temiz suyumu koydum. Ha, temiz suyu siyah sudan biraz ayrı koyabilirim. Onlar bu tarafta, onlar bu tarafta olur. Bu Ne avantaj sağlayacak bana? Karavanla çok güzel bir yer buldunuz. Park ettiniz. Suyunuz bitti. Karavanı hareket ettirip su almaya götürmek zorundasınız. Veya yanınızda damacanayla su doldurup gelip oraya aktarmak zorundasınız.
Tabii evet.
Ama şöyle de nasıl oluyor? Kartuşu al, götür, doldur. Kartuşu geri yerine koy. İçine de at hortumu. Onu da kapağını hortumun girişine göre yap. Hidraforun çekeceği şekilde.
Evet.
Mis gibi.
Bitti gitti.
Çok güzel bir öneri, yabana atmayın. Bence deneyin. Aklınızda herhangi bir soru varsa Instagram'da hadibusgit sayfamızdan bize ulaşabilirsiniz. Seve seve yanıtlarız yani her şeyi. Takip etmeyi, abone olmayı, videoyu da eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı.
Bize destek olursanız çok seviniriz. Başka videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.